Kıymetli kardeşlerim, elimde bir miktar zarf var. Bugün meramımı biraz bu zarfların üzerinden size anlatmak istiyorum. Üç tane misal getireceğim bu zarfların üzerinden. Birincisi şu, diyelim ki bir düğünümüz var. Gelin arabası, Sadıç Bey önde oturuyor. Bu zarfların içerisine ne konur? Para konur. Gelin arabasının önü kesildiğinde çocuklara böyle bir miktar atılır. Çocuklar da o zarf kapmanın mücadelesini verirler. Çoğunuz yaşamışsınızdır. Bazen büyükler de o zarf kapmak için mücadele verirler. Sonra bu zarflardan ne kadar aldılarsa artık bir tanesi iki tane mi aldı, bir üç tane mi aldı, biri hiç mi almadı, biri daha farklı mı aldı? Merakla hemen kenara çekilir, o zarfların içini açmaya başlar. Açar boş, açar boş, bir diğeri de açar o da boş, bir diğeri de açar o da boş. Kim ne kadar zarf almışsa boş. Şimdi bu manzarada o çocuğun halini nasıl tahayyül edersiniz, bir zihninizde çağrıştırın. Aslında böyle bir şey yapmak caiz değil biliyorsunuz. Çocukları kandırmak, hele böyle bir şeyle kandırmak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi gadaplandıran bir şeydir. Bir gün bir sahabe efendimiz, hatta Ümmü Süleym bir Enes'i çağırıyor da çağır gel diyor, sana bir şey vereceğim. Efendimiz hemen müdahale ediyor. Eğer vermesen yalancılardan yazılırsın diyor. Onun için çocukları kandırma noktasında farklı bir şey var. Böyle yapanlar var ne yazık ki, yapanlar bunu hiçbir zaman akıllarından çıkarmasınlar. İkinci örneği şöyle vermek istiyorum. Kapı çalınıyor. Postacı artık eskisi kadar değil ama yine de gelip gidenler oluyor. Karşınızda şu kadar zarfı size uzatıyor, diyor ki o maşallah diyor, baya bir mektubun gelmiş diyor. Sen de hemen heyecanlanıyorsun. Kim yazmış olabilir bana bunları? Alıyorsun, hemen evde bir köşeye çekiliyorsun. Hemen merakla açıyorsun ve açıyorsun ki boş. Bir daha açıyorsun boş, bir daha açıyorsun boş. Ya kim bana bu şakayı yaptı diyorsun. Ya da kim benimle böyle bir şekilde kafa bulur diyorsun. Farklı bir hale giriyorsun. Şimdi üçüncü tabloya gelelim benim güzel kardeşlerim. Mizanın başındayız. Allah bizi sorguya çekecek. Bu zarfların her biri bir amelin dosyalandığı zarflar. Namaz zarfı, oruç zarfı, zekat zarfı, ilim zarfı, davet zarfı, hizmet zarfı, infak zarfı, biriktirmişsin bir sürü zarf. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunu bize ta, ta, böyle bir tasvir ediyor. Diyor ki Ademoğlu gelir mizanın başına, Tihame dağı kadar amelle geldiğini zanneder. Vadiler dolusu.
Ve umutlanır, o anda hesap başlayacak, aklından geçirir. Ya ben şu kadar namazım var, şu kadar orucum var, şu kadar zekatım var, şu kadar ilmim var, şu kadar şuyum var, buyum var. Cenab-ı Hak hesaba başlar. Şimdi zarflar açılıyor. Namaz zarfı açılıyor, boş. Oruç zarfı açılıyor, boş. Zekat zarfı açılıyor, boş. Şurada ilim zarfı var. Umut geçiriyorsun içinden. Diyorsun ki ya ben o kadar geceleri uykusuz kaldım. Herkes işte bir şeyler yapıyordu, ben ilimle uğraştım, dirsek çürüttüm, diz çöktüm. Bu zarftan herhalde çok şey çıkacak. İlim zarfı boş. Şu zarfa inanılmaz derecede umut bağlamışsın. Hizmet etmişsin yıllar yılı. Allah'ın dini için koşmuşsun. Herkes bırakmış, sen gayret etmeye devam etmişsin. Herkes terk etmiş, sen cepheyi mevziyi tutmak için elinden geleni yapmışsın. Bir umudun var, diyorsun ki ya herhalde bu zarfın içerisinden çok şey çıkacak. Bu zarf da boş. Bunlar niye boş biliyor musunuz? Allah Resulü söylüyor bize bunu. Cenab-ı Hakk'a boynunu büküp o, o kul ya Rabbi bunlar niye boş çıktı dediğinde Rabbimiz diyor ki benim için değildi bunlar. Sen o amelleri işlerken hep şunu düşündün. Falanca övsün, filanca alkışlasın, filancanın yanında itibarım olsun, filanca beni şöyle iyi görsün, filanca bana şunu desin, filanca filanca filanca. Bu zarfların adresleri oralara oldu ve adresler oralara gitti. Allah da bu noktada amele ortak kılınınca, yani maksadında gayesinde Allah'tan başka birini daha yazınca ona şirk dedi, küçük şirk dedi, gizli şirk dedi, yani riya dedi ve bu zarfların içini boşalttı. Ondan sonra da onların vebalini üstlenir gitmiş olursun. Felaket bir şey benim güzel kardeşlerim, felaket bir şey bu. Allah kimseye o duruma düşürmesin. Ama ne yazık ki böyle bir tehlikeyle hepimiz karşı karşıyayız. Tihame dağı kadar bir şeylerle gittiğimizi zannedeceğiz. Ama o noktada amellere karıştırdığımız o riyalar bu zarfları böyle boş bırakacak. Bu zarfların boş kalmaması için iki şey lazım. Biri salih amel olmalı, içine giren selim niyet olmalı. Sadece ve sadece yüzde yüz Allah için olmalı. Yüzde doksan dokuz yüzde bir değil, yüzde doksan yüzde on değil, yüzde yüz Allah için olmalı.
Eğer oraya başka bir şey bulaşırsa işte o koca bir göle düşen zehire benziyor. Koca bir işte su şeyine düşen zehire benziyor ve orayı da ifsad ediyor. Böyle bir yanlışa düşmememiz için dönüp dönüp kalp ayarımızı buna göre ayarlamak durumundayız. Eğer bu noktada biz riyalarla Allah'ın huzuruna varırsak valla dünyadaki boş zarflara biraz kızarız, biraz öfkeleniriz, şakaysa şaka yapana kızarız. Bizi böyle kafaya almışsa biri ona kızarız, biri bizi kandırmışsa ona kızarız. Bir iki saat sonra biter gider <laughs> ama oradaki kızgınlığın, oradaki o pişmanlığın hiçbir faydası olmaz. O gün, o son günde pişman olmamak için ne olur şu zarflara sahip çıkalım. Yani içlerini salih amellerle dolduralım. Selim niyetler olsun. Burada sadece ve sadece yüzde yüz Rabbimiz için olsun diyebilecek adımlarımız olsun ki pişman olanlardan olmayalım. Allah o son gün pişman olanlardan etmesin bizi. O son gün rezil olanlardan, rüsvay olanlardan, alçaklık yaşayanlardan etmesin bizi. O derin alçaklığın ve rezilliğin hiçbir telafisi yok. O telafisi olmayan o zaman diliminde ayaklarımıza, dizlerimize vurmamızın hiçbir anlamı olmayacak. O anı yaşamama adına şimdi burada şu an bazı şeylerin kıymetini bilme adına adımlar atmak gerekiyor. Allah bu adımları atanlardan eylesin bizi.